<laughs> Evet, bugün e, size kurt örümcekleri hakkında bir bilgiler vereceğim. Kurt örümceklerin özellikleri. Bu örümcek türü genelde korkutucu ve bir birçok insan insan tarafından beğenilen bir örümcek türüdür. Özellikleri: titreşim duyuları bir birçok örümcekten daha iyi gelişmiştir. Ve amacı ise diğer örümcek türleri gibi ağ kurarak avlanmazlar. Yani gezici bir örümcek türü ama benimsedikleri yere sert ve yapışkan bir ağ kurarlar. Yani kururlar, ay kurarlar. Yapışkan olmasının sebebi kendi boyutundan daha büyük eklem bacakları avlamak içindir. Evet. Ataları neler ne, nelerdir? Bir dakika. Atalarına diğer örümcek türlerinden daha yakınlardır. Mesela bir kiler örümceğinin bacaklarını incelerseniz, ki yani ince ve de değişik bir şey. İncelerseniz eğer uf yani eğer ufacık bir incelerseniz eğer ufacık bir kıl bile yoktur. Ama kurt örümcekleri incele kurt örümceklerini kileri incelediğimizde kiler örümceğinden farklı olarak ucunda iki tane iki adet sert, sert bir tırnak ve benzeri bir, bir şey vardır. Ama mikroskobik olarak da görebilirsiniz. Ee, bir yapı vardır. Ancak keratin yapılı değildir. O tırnak ve benzeri yapıyı avlanırken ve o sert ve yapışkan alana tutanma, tutunmakta ve kavramak için kullanılır. Yani nasıl söyleyeyim? O iki tane tırnak benzeri şey ee, o yapışkan ağasına yapışmayarak onun üstünde daha hızlı koşup avını yakalamak için yani. Atalarına gelirsek neden yakın diyorum? Çünkü daha benzerlikleri ve yapıları biraz daha benziyordur. Ve ataları akreptir ama bu örümcekler akrep gibi zehirlerini kuyruklarından enjekte etmezler. Zaten kuyrukları yoktur. Ama tarantulalara bakılırsa abdomen yani, yani gö gövdelerinin sap kısmında iki tane uzun bir yapı vardır. Yani tüy gibi şey yapabilirsiniz onu. Ama onları ağlarını nereye sabitleyeceklerini anlamak için yani şu şekilde e, ilk önce hissediyor ve ondan sonra sürüyor oraya doğru. Öyle ağ yapıyor. Kullanırlar, kur, kullanırlar ve bu özellikleri bu büyü yazmışım. Bu örümcekler için de vardır.
Nerede yaşarlar? Genelde kurak yani yani daha çok nemsiz ve susuz alanlarda yaşarlar. Çünkü arkadaşlar ay, <laughs> yani öyle işte. Şey kurak, nasıl söyleyeyim, onların vücut ve nasıl söyleyeyim yani ataların mesela akrep, sarı akreplere bakılırsa ve siyahlara şey yapılırsa genelde çöl gibi yerlerde şey yapıyorlar. Ee, bir dakika. Genelde kurak yer yani daha çok nemsiz ve susuz alanlarda yaşarlar. Yani kısaca nemi ortalama severler diyelim. Avlanma yöntemleri: yaptıkları minik tüneller, tünellerde pusup avlarını be- beklerler. Ve e, o a, a- bir dakika. A- ayrıca bir şey daha var. Avları ağına değdiği zaman biraz beklerler. Çünkü onların canlı olup olmadıklarını an- anlaması için, ama bu bekleyiş insan gözünde sanki gittiği gibi yakalıyor gibi zannedilebilir. Çünkü arkadaşlar onların hızı ve bizim gözlerimizin al- hızı al- algılama şeyi çok şey değil. <laughs> Yani aynı değil. Ortalama. Yani değişik. Evet, burada bitti. İnşallah be- be- beğenmişsinizdir. Bay bay.